Sevgili çocuklar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıldı hafta sonu? Neler yaptınız bakalım? Eminim çok eğlenmişsinizdir. Etkinlikleri yaptınız mı? Peki çizgi film seyrettiniz mi? Eminim hepsini yapmışsınızdır. Evet, kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Bugünkü konumuz neymiş? Bugünkü konumuz bilim adamı kimdir? Bilim adamı neler yapar? Bilim adamı kimlere denir? Bilim insanı olabilmek için neler yapmamız gerekir? Konumuz bu. Peki size bir soru. Bilim insanının ne demek olduğunu bilen var mı? Bilim insanı bir konu üzerinde çok çalışan, çok araştıran ve çok öğrenen kişilere denir. Peki bilim adamı olmak için ne yapmak gerekir? Evet, çok okumak, çok çalışmak ve çok araştırmak gerekir. Değil mi? Mesela bizim bildiğimiz hiç bilim insanları var mıydı? Evet, geçenlerde işlemiştik. Graham Bell'di değil mi? Evet, telefonu ilk kullanan bilim insanıydı. Doğru. Peki, şimdi size bir soru. Elektriği kim bulmuştu? Tabii ki Benjamin Franklin, Alexander Volta, George Simon, Tesla, Edison, bu bilim insanların hepsi elektrikle uğraşmışlardır. Ama bizim evimizde kullandığımız ampulleri e, ilk kullanan elektrik mucidi tabii ki Edison'dur. Evet, ampulü Edison bulmuştur. Ampul olmasaydı evlerimiz aydınlanabilir miydi? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ampul olmasaydı evlerimiz aydınlanamazdı. Şimdi size birkaç tane elektrikli alet göstereceğim. Bakalım bunlar ne işe yarıyor? Elektrik bunları nasıl çalıştırıyor? Haydi beraber inceleyelim. Evet, ilk olarak saç kurutma makinesiyle başlayalım. Herkesin evinde saç kurutma makinesi var mı? Eminim vardır. Bakalım şimdi prize taktık. Duyuyor musunuz sesi? Evet, çok güçlü. Bakalım. Bu benim saç düzleştiricim. Bakalım bu nasıl çalışıyormuş. Şimdi bunu da prize takıyoruz, bu ucunu. Çünkü elektrik olmadan çalışmıyor. Şu an ışıkları yanmıyor değil mi? Göremiyorsunuz ışıklarını. Bakalım şimdi yanacak mı? Şimdi şuradaki çok küçük ışıkları yanıyor, görüyor musunuz? Evet, bunun yanmasını sağlayan tabii ki elektrik. Bir de burada ütümüz var. Ütünün ne işe yaradığını herkes biliyordur. Bakalım, şu an kablo elektriğe takılı olmadığı için hiçbir ışığı yanmıyor değil mi? Bakalım takınca neler olacak?
<clears throat> Evet, herkes şuradaki ışığını gördü mü? <clears throat> Demek ki bu aletlerin hepsi elektrikli aletlermiş. Bu aletlerin hepsi elektrik olmadan çalışmayan aletlermiş, değil mi? Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Ama lütfen siz elektrikli aletleri çalıştırırken veya elektrikle ilgili bir işiniz olduğu zaman anne ve babanızdan yardım istemeyi unutmayın. Hoşça kalın.